Yeni videomuzdan herkese merhabalar.
Merhabalar arkadaşlar.
Ne yapıyorsun Göktürk'üm?
Anne, şimdi biz Gökay'la bir deney yapacağız.
Evet. Evet arkadaşlar, Gökay, Göktürk ve ben yeni evimize bir deney yapacağız. Uzun zamandır arkadaşlar YouTube videosu çekmiyorduk.
Çünkü ev işlerimiz, ihtiyaçlarımız var.
Evet, taşınma telaşımız vardı arkadaşlar. Şimdi yeni evimizde böyle sitemizin içine bakan penceremizin önüne geçtik değil mi Göktürk? Böyle burada.
Arkadaşlar, şuraya belediye gibi bir şey geldi, yeri kazıyorlar.
Aa, evet arkadaşlar, burada <laughs> hazine arıyorlar galiba belediye ekipleri oğlum.
Hazine mi arıyorlar acaba?
<laughs> Arkadaşlar şimdi böyle bir deney hazırladı Göktürk. Pipetleri yukarıda dans ettireceğiz değil mi? Bir bardağa su koyduk. İçine de pipetleri koyduk arkadaşlar, kestiğimiz pipetleri. Bir bardağa da yine dolu bir su koyduk. Üzerine de karton koyduk. Ters çevirip bunun üzerine çevireceğiz değil mi? Gökay, sen hazır mısın? Dur şimdi bunu benim yardımım lazım arkadaşlar. Şimdi yukarıdaki bardağımıza çekeceğiz bunları başarabilirsek. Çek elini bir dakika. Şimdi kamerayı Göktürk tutsun. Evet, Göktürk tutuyor arkadaşlar kamerayı. Bakalım başarabilecek miyiz? Bunu ters çeviriyoruz şimdi ve bunun üzerine yerleştiriyoruz. Birazcık da akıttık arkadaşlar. Şimdi bunu böyle eşitleyeceğiz Göktürk, ikisini birlikte. Eşit mi sence?
Evet arkadaşlar. Eşit herhalde anne, bilmiyorum.
Yavaşça bunu çekeceğiz. Bir saniye. Çok heyecanlı arkadaşlar. Bir dakika.
Heyecanlı, heyecanlı.
Aa, yukarıya çıkıyor bütün pipetler. Bakın, bakın, bakın. Bir tane kaldı, bakalım o da çıkacak mı? Bütün pipetler yukarıya çıktı. Gökay, gördün mü?
Evet.
Yukarı bardağa çıkarttık. Deneyimizi başarıyla gerçekleştirdik arkadaşlar.